Merhaba arkadaşlar, herkese iyi haftalar. Yine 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 bir haftanın daha sonuna geldik. Yavaş yavaş yılın sonuna doğru da yaklaşıyoruz bu arada. Bunu da belirteyim. Mehmet'le birlikte sizlere bir haftalık daha yine bir video çekelim dedik. Evet Mehmetciğim, hoş geldin.
Abi selamlar. Borsa pazartesi günü kafayı kaldırıyor derken hafta sonuna doğru yine bir satışla haftaya başladığı yere geri döndü. Burada neler oldu? Ayrıca TÜİK enflasyon verisini açıkladı. Ne düşünüyorsun?
Evet, enflasyon beklentisi bizim beklentimiz bir civarındaydı. bir bir yirmi arasında gelirse çok iyi diyorduk. seksen beş geldi yaklaşık. Yani sıfır nokta seksen beş civarında bir şeyler geldi. Herkesi şoke etti açıkçası pozitif anlamda. Ama piyasa buna ne kadar inandı? Hani yer mi Anadolu çocuğu? Yemez. Ama veri verir veridir. Yani onun için e, bu veri bizim için kıymetli. Demek ki önümüzdeki hafta olacak olan Merkez Bankası toplantısında daha fazla faiz indirim beklentisi ortaya çıkmaya başladı. Ama biz bunu aslında Kasım'ın ortasından itibaren biliyorduk. Bunun için de bankacılık, holdingler gibi hisse senetlerinde pozisyonlarımızı almıştık. Ve bu veri geldikten sonra baktık ki piyasa direnci kıramıyor. on bir bin iki yüz seviyesi bizim için önemli bir direnç bölgesiydi. Biz de dedik ki dur şu karı alalım. Çünkü ne var? Önümüzdeki hafta Ekrem İmamoğlu ile alakalı iki tane dava var. Birincisi diploma davası, bir diğeri de bilirkişi davası. Ee, bu yüzden e, zaten hani tatmin edici bir şey gelmezse de kar realizasyon olacak beklentisi içerisindeydik. Aslında beklentinin de altına gelmesine rağmen piyasa yine de satış moduna geçti. E, çünkü dediğim gibi önümüzde aşmamız gereken engeller var. Ancak teknik açıdan baktığımız zaman aslında müthiş bir sıkışma içerisindeyiz. Ee, geçen hafta da bahsetmiştik. Önemli bir yükselen trendde yukarı doğru ivmelenme çabası içerisindeyiz. Ee, adım adım yukarı doğru dirençlere geldik. on bir bin iki yüz seviyesini zorladık. on bir bin beş yüz bizim kritik direnç bölgemizde. Yukarı ufak bir fitil atıp geri döndük. Altta desteğe kadar da geri çekilmedik ama. Yani bu da bir açıdan pozitif. Yine söylüyorum, önümüzdeki haftadaki takvim bizim için kritik olduğu için buradaki yukarı doğru reaksiyon da bizim için tatmin edici bir durum değil. Çünkü piyasayı birazcık oyalıyorlar gibi bir görüntü var. Mahkeme sonuçlarına göre, yeni gelecek bazı haberlere göre burası şekillenecek. Ancak on bir bin iki yüzü artık bariz bir şekilde taciz ediyoruz. Olur da mahkemelerden çok negatif gelişmeler çıkmazsa ya da negatif bir siyasi söylemler ortaya atılmazsa Ya da yeni bir negatif hikaye, yani Mansur Yavaş'la alakalı soruşturma kapsamında yeni gözaltılar, yeni gelişmeler olmadığı sürece aslında burası bu on bir bin iki yüz direncini kırıp on bir bin beş yüz bölgesine doğru gitmek istiyor piyasa. Lakin bir taraftan da biliyorsunuz fonlardan kaynaklı şirket sahipleri gözaltına alındı, içeri alındı. Ee, bazı yine yasaklamalar, bazı gözaltılar yine var. Ee, özellikle tanınan bazı isimler bu hafta gözaltına alındı. Ee, bu konu hakkında işte futbolculardan Gökhan Gönül var. Yine e, bir tane sihirbaz Aref vardı galiba. E, sihirbaz diyorum, bilmiyorum ben bu şeyleri.
İllüzyonist.
İllüzyonist diyelim. Bunun gibi yine gözaltılar vardı. E, ondan dolayı hani çok önemli değil bu gözaltılar falan ama şirketler noktasında özellikle geçen hafta bir taraftan da e, ne oldu? Fonlar açısından bir yeni düzenleme geldi. Bu düzenlemeyle birlikte fonlarda ne gibi kısıtlamalar olacak? Bunları henüz bilmiyoruz. Bazı çalışmalar var. E, bu açıdan yan tahtaları da takip etmemiz lazım. Aslında hemen oraya da bir bakalım. X tüm Y grafiğine baktığımız zaman da bu bölgede önemli destek bölgesine geldikten sonra tepki reaksiyonu verdik. Özellikle işte Verus, Invest ya da Quagger, B N Y gibi şirketlerdeki reaksiyonlar buraya pozitif etki sağladı. Aynı zamanda Tera grubunda birazcık pozitif hareketlilik vardı. Bu X tüm Y endeksindeki grafikte de tepki hareketini büyük çoğunlukla gerçekleştirdik. Burada da tekrar bir kar realizasyonu da olabilir ya da yukarı yönlü ivmelenmeye devam edebilir. Şu bölgede bir direnç bölgemiz daha var. Yani elli beş bin beş yüz seksen seviyesi ne doğru, burası yükselmeye devam edebilir ama ondan sonra tekrar bir satış dalgası yine yan tahtalarda olabilir. Buralara da dikkat etmek gerekiyor. Bu süreçte aslında odaklanmamız gereken mevzu şu. Şimdi Kasım ayı bitti. Aralık ayı da şurada üç hafta kaldı. Yani aslında dördüncü çeyrek bilançolarda muhasebeleşme bitmek üzere. Bizim odaklanmamız gereken şey dördüncü çeyrek bilançosunda fark yaratacak şirketler ve sektörler neler? Bunlara fokuslanmamız lazım ve bunlara çalışmamız lazım. O zaman size bir soru gelsin. Yine yorum kısmına bunu yazabilirsiniz. Dördüncü çeyrek bilançosu genellikle iyi gelen sektörler hangileridir? Yorum kısmına yazın. Bunları bir okuyayım bakalım. Önümüzdeki hafta bu konuda birazcık daha konuşuruz. Evet.
Teşekkür ediyorum. Amerikan borsalarına geçiyorum. Bu tarafta yükseliş az da olsa devam ediyor. Önümüzdeki hafta biliyorsun Fed faiz kararı var. Beklenti yirmi beş baz puan azaltılması yönünde. Bu tarafta ne bekliyorsun?
Amerika piyasalarında hani faiz indirilmesine rağmen Amerika piyasası gidemiyor aslında. Böyle de bir durum var. Powell'ın görev süresine az kaldı ama az kaldı dediğim süreç bile bir altı ay yapıyor neredeyse. Trump istediğini alır mı? Alırsa piyasa buna tatmin olur mu? Bunlar da ayrı sorular. Yani Fed'in faiz indirimi sanki piyasa artık bunu çok da önemsemiyormuş gibi bir görüntü var. Yani sanki faiz indirimi ya da faiz kararı geleceği zamana kadar bir tepki veriyor. Faiz kararı ne olursa olsun da düşüş geliyor gibi bir görüntü var açıkçası.
E, çünkü Amerika piyasası ile alakalı özellikle yapay zeka tarafında da önemli bir balon oluştu mu oluşmadı mı? Bu da bir taraftan tartışma konusu. Ancak e, Amerika'nın çıkışları da çok kritik burada. Venezuela ile alakalı ciddi bir gerilim içerisindeler. Hani gerçekten burada bir müdahale yapacak mı? Yoksa masaya oturmadan önce yine bütün kozunu oynayarak bir korku mu vermeye çalışıyor? Bunu da önümüzdeki süreçte görürüz. Eğer olur da ilerleyen dönemde bir sıcak çatışma oluşursa bu noktada da nasıl bir seyir izler? Piyasa bunu nasıl fiyatlar? Çünkü Amerika uzun zamandır doğrudan bir çatışma içerisine girmedi. Bir en son İran'da çatışmaya girdi. O da final noktasında girmişti. Ama Amerika kıtasında böyle bir çatışma uzun zamandır olmadı açıkçası. Bunu da ayrıca gözlemliyoruz. Şimdi S and P grafiğine baktığımız zaman ne demiştik? Bir önceki dibe kadar geldi. Buradan bir tepki hareketi gelebilir. Ancak yükselen tepeler düşen tepeye döndü demiştik. Şimdi o düşen tepe noktasında son yatay tepedeyiz. Yani Fed'in faiz indirimi kararı gelir mi beklentisiyle burası altı bin beş yüzden altı bin sekiz yüz ellilere kadar reaksiyon verdi. Ve burası son kale. Eğer burası geçilirse bu sefer ne olacak? altı bin dokuz yüz on beş olacak. Genellikle yeni zirve yaptıktan sonra ne yapıyordu? Kar satışları geliyordu hep. Yine benzer şey olacak mı? Yoksa buraları geçemeden mi düşecek? Şimdi bu ikisi çok farklı unsurlar. Çünkü eğer bu direnci kıramadan dönerse düşen tepeler devam ediyor deriz. Düşüş daha da derinleşebilir. Yükselen tepe yapıp dönerse bu sefer de diyeceğiz ki negatif uyumsuzluk var. Negatif uyumsuzluk yine derin bir düşüş getirebilir. Yani sanki Amerika'da ne olursa olsun bunun sonu düşüşle fiyatlanacakmış gibi bir teknik görüntü var açıkçası. Bu da bir tarafta kritik bir durum. Yani bunu Bitcoin'e de evirebiliriz. Şimdi Bitcoin'de konuşacağız zaten.
Hemen kriptolara geçiyorum. Kriptolar bu hafta toparlanma emareleri göstermeye başladı. Hala tam olarak düşüş bitti diyemiyoruz ama yükseliş demek için de erken.
Evet.
Fed faiz kararı da burada yönü belirlemek için önemli bir etken olacak. Beklentimiz nedir?
Bitcoin hemen grafiğini açalım. Çünkü burada teknik analiz daha baskın. Daha önce de konuşmuştuk. Burada yüz bin seviyesine kadar bile bir tepki gelse bu bir tepki hareketidir. Yani çünkü ana trend kırıldı. Buradan yüz bin seviyesine kadar gelse bile bu bir tepki hareketidir diye konuştuk. Daha önce kırılımlarda da zaten benzer durumlar olmuş. Yani burada bir iki ay böyle zikzak zikzak yaptığı süreçler olmuş. Ondan dolayı ben Bitcoin'de ne olursa olsun piyasanın yukarı döneceğini düşünmüyorum. Ancak ayı piyasası noktasında da böyle çok dramatik düşüşler yaşanır mı yaşanmaz mı orada da emin değilim henüz. Çünkü dalga yapısı değiştiyse o zaman eski boğa gibi bir boğa yaşamadıysak eski ayı gibi bir ayı piyasası da yaşamayacağız. Yani belki de burada uzun süreli yani e, ayı piyasası dediğimiz süreci belki de burada bir yatay trend olarak atlatacağız. Yani şu bölgede E, yukarı gidecek, tekrar aşağı gidecek, tekrar yukarı gidecek, tekrar aşağı gidecek. Daha dar bantta zikzaklarla belki e, iki bin yirmi yedi sonrasında tekrardan toparlayacak. Belki şurası iki bin yirmi altı yılı yatayda geçebilecek bir bant olacak. Bu noktada henüz emin değilim. Ancak şimdilik boğa piyasası noktasında herhangi bir düşüncem yok. Hareketin tamamen tepki hareketi olduğunu düşünüyorum. Hala her yükselişin aslında dirençlere geldikçe satılması gereken noktalar olarak görüyorum açıkçası.
Teşekkür ediyorum. Altın ve gümüş geçen hafta yukarı yönlü devam edecek gibi yapsa da bu hafta görece güçsüz kaldı. Emtialar da Fed'i bekliyor diyebilir miyiz?
Yani emtiaların kafası karışık aslında. Özellikle gümüş tarafı güçlü gözüküyor şu anda. Şimdi altın tarafına baktığımız zaman hala bizim düşündüğümüz şekilde bir yatay bant içerisinde zikzaklarla devam ediyor. Burayı tetikleyen de biraz gümüş oldu sanki. Çünkü geçenlerde bir anda gümüş yüzde beş yüzde altı yükseliş yaptı. Altın yüzde bir seviyelerinde kaldı. Şimdilik buradaki bant aralığı bizim için gayet geçerli bir seviyede devam ediyor. Yani buradan dört bin dolar seviyesine kadar, dört bin dört bin elli seviyelerine kadar geri çekilme olabilir. Yukarıda dört bin beş yüz dört bin altı yüz seviyelerde hedef bölgesi olarak belirtebiliriz. Ama gümüşe baktığımız zaman daha önce de geçen hafta da bahsetmiştik. Gümüş ana trendi kırdı. Haftalık periyotta incelediğimiz zaman daha önceki zirve seviyesini geçerek yeni trend hedefi olan yüz dolar seviyesine artık fokuslandı. Ama neye dikkat çekmiştik? Daha önceki yükselişte de sert yükselişlerin ardından çok sert düşüşler de görmüştü. Bu bir risk, risklerden birisi. Bu açıdan da nereye dikkat çektik? elli dört dolar seviyesinin altında kapanışlarda burada sıkıntı yaşanabilir. Riskli döneme geçilmiş olabilir. Ama elli dört doların üzerinde kaldığı sürece buranın ana hedefi yüz dolar olarak karşımıza çıkıyor açıkçası.
Teşekkür ediyorum. Önümüzdeki hafta için beklediğimiz önemli bir gelişme var mıdır?
Videonun başında da bahsettiğim gibi Ekrem İmamoğlu ile alakalı iki tane dava var. Bir tane Merkez Bankası faiz kararı var. Bunun dışında biliyorsunuz İmralı'ya yakın zamanda bir heyet gitti. Bu heyetin gelişiyle birlikte birçok dedikodu dolaşıyor. Burada hani resmi yetkililer tarafından bir açıklama yapması bekleniyor bir taraftan. Bunun dışında artık yıl bitiyor. Tabii asgari ücretle alakalı, emeklilerle alakalı zamlar ne olacak, ne bitecek? Beklenti enflasyona göre mi yine zamlar verilecek? Yoksa gerçekleşen enflasyon üzerinden mi zamlar verilecek? Asgari ücret otuz bine çıkacak mı, çıkmayacak mı? Çünkü bunlar iki bin yirmi altının enflasyonu da etkileyecek unsurlar. Önümüzdeki haftalarda burası netleşecek. Bu neyi getirir? Şirketlerde eğer yüksek bir zam gelirse şirketleri ciddi anlamda negatif etkiler. Hatta şöyle söyleyeyim, şu anda bu kararın ne tarafa doğru evrileceğini bekleyen ciddi bir kitle de var. Neden? Çünkü adam mesela işten çıkarma yapacak.
Eğer yüksek bir maaş olursa iki ay sonra işten çıkarma yaparsa yeni maaş üzerinden işten çıkarma yapması lazım. Ona göre bir tazminat hesaplaması lazım. Ama yılbaşından önce işten çıkarma yaparsa ne yapacak? Düşük maaş üzerinden bir tazminat ödeyecek. Bunun yüz kişi olduğunu düşünün, bin kişi olduğunu düşünün. Böyle olunca yıl sonuna doğru yaklaştıkça aslında artık havlu atmayı düşünen bir şirket varsa bunu öne almak ister. Ondan dolayı piyasadaki sektörlere etki edebilecek bir unsur haline geldi. Birçok şirket zaten zor dayanıyor. Şirketler açısından maaşın yükselmesi negatif ama insanlar açısından düşük bir maaşla geçinebilmek artık çok zor hale geldi. Maalesef böyle saçma sapan bir noktaya geldik diyebiliriz.
Teşekkür ediyorum. Son olarak eklemek istediğim bir şey var mıdır?
Evet, seminerlerle alakalı biliyorsunuz İzmir, Bursa, Ankara seminerlerini yaptık. En son bu hafta cumartesi günü Antalya'da olacağız. Antalya'daki yatırımcılarla buluşacağız inşallah. Orada da keyifli güzel bir seminer yapmayı düşünüyoruz. Siz bu videoyu izlerken belki biz seminerde olacağız. Bunun haricinde on üç on dört Eylül'de İstanbul eğitimimiz var. Bunun bilgisini verelim. Belki bunlar son eğitimler olacak. Bunu da söyleyeyim. Yani canlı eğitim olarak son eğitimler olacak belki de. Daha sonrasında da yirmi yedi yirmi sekizde de hani genel olarak herkesin katılabileceği online eğitim olacak. Tabii eğitimler ücretli, seminerler ücretsiz idi biliyorsunuz. Evet, bu haftalık da bu kadar diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Verdiğiniz destekler için teşekkür ederiz. Herkese iyi haftalar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.